Merhaba Cumhurbaşkanım, ben Merve Kozan. Fransa'da yaşıyorum. 9,5 yaşındayım. Bu kumbara benim hayır kumbaram. Annesi babası olmayan arkadaşlarıma harçlık olarak dağıtmak istiyordum. Senin kampanyanı gördüm ve benim de bir katkım olsun istedim. Seni seviyorum Cumhurbaşkanım. Biz bize yeteriz Türkiye.
Arınmaktır paylaşmak. Seve seve verilen, yürekten gelen kardeş payıdır. Dünya salgına dönüşmüş virüsle çalkalanırken, ülkemiz ve milletimiz virüsün pençesindeyken paylaşmanın sağlayacağı huzura her zamankinden daha çok ihtiyacımız var. Paylaşmanın eli nice annenin mutfağına, nice babanın omzuna dokunuyor. Paylaşmak bu topraklarda asırlardır devam ediyor. Eğer paylaşmayı bilirseniz, ekmeği paylaşmak ekmekten daha lezzetlidir. Paylaşımın merkezinde paylaştıkça büyüyen geçmişin izlerini hissedin. Bir milletten daha fazlası. Biz bize yeteriz Türkiye.